Sons of the Forest'ın yeni bölümünden herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Efendim geçtiğimiz bölümde bildiğiniz gibi ne yapıyorsun la? Geziyorsun ha adada boş boş. Geçtiğimiz bölümde zipline bulmuştuk ve bugün ee, adanın hemen bu karşısından zipline ile kendi evimize, kulemize bir geçiş yapacağız. Ee, kış geldiği zaman bu göl donacak arkadaşlar. Şu anda göl donmadığı için geceleri saldıramıyor bize yamyamlar. Ama kışın saldıracağı için ee, biz de böyle, ben hani evin etrafını odunlarla çevirmeyi düşünüyorum. E, yamyamlar giremesin diye kışın. E, odunlarla çevirirsek biz de giremeyiz. Bunun için zipline ile böyle hızlı bir uçarak giriş deneyeceğiz sevgili arkadaşlar oraya. Şimdi hemen buraya kuracağım abi zipline'ı. Şöyle buradan karşı tarafa doğru gideriz. Bekle. Bir tane şöyle koydum. Yine temel atmayla başlıyorum. Çok uzun sürmeyecek bu, kısa sürecek. Kelvin'cim çıkar mısın yavrum? Kafana odun değecek bak. Ondan sonra ağlayacaksın. Şöyle koydum abi temeli. Tamam mı? Hayır, onu yapmak istememiştim ama neyse tamam, o da olur. <laughs> Kapatalım altını, güzel görünsün. Şöyle koydum. Ee, buradan bir çıkış yeri yapıyorum. Kısa bir merdiven. Hemen şöyle. Hiç beklemeden hızlıca merdivenimizi yaptık. Yukarıya doğru devam abicim. Bak gelmiş buralarda geziyor. Kocaman ormanda yer yokmuş gibi gelmiş Kelvin ayağımın altında geziyor. Şöyle. Şöyle. Tamam mı? Tamam, kapat orayı. Şuraya da koyaydın iyiydi ama. Kapat abi. Kapat. Tamam, şimdi bir tane böyle. Öyle değil yavrum. Onu ge- geri ver. Neyse onu alırız. Şöyle ve şöyle. Tamam mı? Şimdi burası bizim zipline'ımızı ilk saplayacağımız yer arkadaşlar. Hemen alalım. Neredeydi? Şurada olması lazım. Aynen. Bak. Bunu buraya saplıyorsun. Tamam mı? Öbür ucunu da götürüyorsun, oraya saplıyorsun. Nasıl saplayacağım hakkında en ufak bir fikrim. Aha kırk dokuz metre diyor. Aha gördüm. Gördüm. Sapla. Ay ne diyorsun? Bak şimdi. Bak şimdi ben nasıl geçeceğim buraya, bak izle. Geliyorum buraya. Mesela kışın diyelim ki gittik bir mağaraya, tamam mı? Bu göl donmuş. Buranın da etrafını böylece duvarla çevirdiğimizi düşünün. Tahtadan bir duvar yaptığımızı düşünün. İçeriye giremeyeceğiz. Gölde donmuş. E, hayvanlar zaten giremeyecek. Yamyamlar. Buradan geliyorsun abi. Hop. Uçarak giderim ha. Uçtuğum mu mekandayım. Hadi eyvallah. Buradan da istediğim gibi gelirim. Evime girerim. Evet. Evime girmişken şimdi şu balkonumuz bir şey kaldı. Böyle ne denir ona? E, korkulukları eksik kaldı. O yüzden şu balkonun korkuluklarını da bir yapayım ben. Arkadaşlar. Şöyle.
Korkuluk yapıyorum. Ver abicim. Ver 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 ver. Ee, bunları şöyle köşelere koyacağım. Nasıl? Koyamıyor muyum? Bir dakika. Öyle şey olmaz ha. Koyabilmem lazım. Nasıl koyamıyorum ya? Bu bir daha kesiliyor mu lan ortadan? Yo. O zaman ben de... Ya abi şunu kaldırma be. Yanlış şeyi kaldırıyorsun. Ben de bunları kaldırırım o zaman. Bekle. At şunu. Ver bunları bana. Ver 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 ver. Bak al bunu da. Al. Önce alt tarafına küçük tahtaları koyacağız. Daha sonra kaldıracağız. Gerçek bir balkona benzesin burası arkadaşlar. Şunu da şöyle kapat. Okey. Şimdi koy bakalım buraya. Aynen böyle. <clears throat> Tamam. Balkonun korkuluğu olsun abicim burası. Yapıştır. Base'i güzel yaptık ha. on numara mekan oldu. Şuraya koyamıyoruz pekala. Şimdi bunları yan yan koyabiliyor muyum bunun üstüne? Aynen de böyle. Balkon dediğim böyle olur abicim bak. Gördün mü? Ben bunu istiyorum. Hatta bir kere daha yükseltelim mi lan? Yükseltmeyelim ya, böyle güzel. <laughs> Yükseltsek mi ya? Dur yükselteceğim ya. Bir dakika. Ona yine yanlış yerden bir şey söktük. Şunu ver. Ver abi. Ver abi. At bunları. Şimdi büyük tahtayı ver. Bu değil. Şu. Bunları böyle koy. Bunun üstüne bir tane daha koyacağız. Ondan sonra balkon olacak abi. Burayı da böyle kapatalım artık. Yapacak bir şey yok. Orası öyle kaldı. Tamam. Şöylesin. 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 Şimdi küçüklerden ver. Bunun üzerine küçük koyuluyor olması lazım. Aynen de böyle. Balkon dediğin böyle olur abicim. Gerçek bir balkon. Bu arada Virginia'da gelmedi ha. Oyunumuzda bir Virginia var. Şimdiye kadar Virginia'nın gelmesi ve bizimle kaynaşması lazımdı ama hiç buralı bile değil valla. Ver abi. Ver abi. Oralı bile değil miydi lan o cümlenin doğrusu? Şöyle. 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 Al sana balkon. Mis gibi. Teraslı villanın balkonu. Hadi eyvallah. At şunu. Ver abicim. Kapat burayı. Kapat burayı. Şurası da yalandan açıkmış. Hop. Mis. Balkon nedir? Nasıl yapılır? Şimdi buraya da bir balkon yapacağız. Nerede o bizim şey? Küçükler nerede küçükler? Buranın balkonu da daha böyle düşük olsun. Tamam mı? Şöyle. O kadar uğraşmayalım buranın balkonuna. Heh. Yarımları ver. İki tane yarım versen bana tamam abi. Şöyle. Şöyle. Şimdi buranın içini boş bırakmış mıydık? Evet, oradan bir girişimiz var. Buradan da bir girişimiz olmasın mı?
Buradan da bir girişimiz olmasın mı? Bence olsun. Şöyle. Aç. Of, üst katı bile var ya. Sen ne diyorsun ya? Hem alt katı hem üst katı var. Aç abicim. Burayı da aç abicim. Şu odunların hepsini bana ver. İçerisi dolmasın. Kalabalık oluyor. At suya, bunlar kaybolur gider. At suya bunu da. Bu da kaybolsun. Bu yarım mı? Yarım değil, bu tam. Okey. Hop. Aha. Niye koyamıyorum? Ortadan kesmedik çünkü. Kes. Tamam. Bir de buraya elektrik döşeyeceğim arkadaşlar ama şeyi bulmamız lazım. Ondan önce jeneratör... Aman jeneratör nereden çıktı? <laughs> Şey, güneş paneli bulmamız lazım arkadaşlar onun için. At bakayım. Hop, buraya da girebiliyorum artık. Oradan da girişim var. Buradan da girişim var. Balkonuma... Aa, şunları koymamışız bak buraya. Tamam. Tamam. Tamam, bu arada geçen bölüm diktiğimiz yaban mersinleri de büyümeye başlamış arkadaşlar. Yaban mersinlerimiz büyüyor. Evet. Şimdi zipline'ımızı yaptık. Şimdi sağdaki soldaki mezarları kazma işlemine başlayacağız. Bu arada benim ee, şeyin yanında, ee, base'in yanında hemen bir şey olması lazım. El feneri mekanı olması lazım. O da hemen aşağıda. Evet, gidip bir el fenerini bulmaya çalışalım. Daha sonra da mezarları kazalım sevgili arkadaşlar. Nasıl oldu balkonum? on numara oldu bence. Hadi gidelim şu mezar kazma işlemine bir bakalım. El fenerine doğru gidiyorum önce. Evet, o tarafa doğru yola devam. Bunlar ne? Çilek. Ver abicim. Oh, çilek. Topla bunları. Bunları şey yaparız. Balkondaki saksıya ekeriz. Bu arada buradan bir yamyam çığlığı geldi. Aynen de buradan. Şşt beyler. Ne bağırıyorsunuz lan? Neredesin? Ne oldu oğlum? Canın mı sıkkın? Neyi bekliyorsunuz burada siz? Hayırdır? Gece olsun da bana saldıracaksınız he? Bak bak geliyor bak. Gel. Gel düz gel. Öyle gel. Ne oldu, geliyordun? Arkadan da geliyor galiba. Yok pekala. Burayı bir lootlayalım bakalım. Neleri varmış bunların? Ver abicim şu kuru yiyecekleri. Kafaları ver. Bezi ver. Uf, çok güzel çok güzel. Batarya. İş yapar abicim bunlar. Başka? Tamam, konserve yiyecek. Kimden yürüttünüz lan acaba bunu? Şu birinci şeye geç. Baltaya hop. İp. Severiz. Aç abi. Her yerden de ip çıkıyor ha. Allah. Her yerden ip çıkıyor. İki kişi miymiş lan buradaki sadece? Onları vurduk bitti. Bak yine ip. Bak şu mutantı görüyor musun mutantı? Bunu üstlerine bir salıyorsun. Bu içeride bizim başımıza bela olan bunlar işte. Bak tipe bak. Şunun tipine bak.
Ne pis herifsin sen ya. Ne pisliksin sen ya. Başımıza bela oluyorsun ya. Tamam abi, başka var mı lootlayacak bir şey burada? Başka lootlayacak bir şey yok galiba. Ben devam ediyorum. El fenerini almaya gidelim arkadaşlar. Hadi go. Bu tarafa doğru. Yukarıda zaten ünlem işaretiyle göz... Bu ne lan? O ne oğlum? Airdrop düşmüş buraya. Hocam A V M'yi alırım ha valla. O ne oğlum? İşaret fişeği. Bir dakika, başımıza bir bela gelmesin. Bu ne? Yakı otu tohumu. Tamam, bunları ekeriz abicim. Allah, biri kamp yapmış burada. Aa, sallıyor. Geldim kankam. Geldim, yetiştim. Lan sus. Ne yapıyorsun? Siz kimsiniz bela? Lan. Lan nefesi yetmedi. Hayır yapma. Herifin nefesi yetmedi. Yalnız mekana bak. Ay baltaya bak. Oy benim baltanın büyüğü. <laughs> Çok iyisin. Şahane değil mi? Bak benim baltaya bak. Bu dandik. Bir dakika ona şey atayalım. Bir dakika, o balta nereye gitti? Bu mu? Aynen, modern balta. Bir. Vurdum mu indiririm ha vallahi. Aynen bu. Bire bir kere basıyorum. Aynen bu değil mi? Bu bu. Modern balta çok iyi. Heriflerden balta bulduk da bunlar kim acaba? Notları var abicim burada. Who is Jack Holt? What is the doing here? Burada ne yapıyorsunuz? Abi bunlar nane yemiş. Bunlara ne olmuş ki böyle? Tencere ver hocam, bununla yemek yaparız. Ay güneş paneli. Vallahi güneş paneli. Tam da bölümün başında güneş paneli demiştik. Güneş paneli çıktı ha. Dur önce şöyle bir küçük bir loot yapalım. Bu arada eve de artık lambalardan aydınlatma yapabiliriz. İçeride lambalarım vardı diye hatırlıyorum benim. C dört tuğla daha fazla taşıyamıyor muyuz? Tamam, buraya geliriz gerekirse daha sonra. Şurada içecek var. Ver abi içeceği. Onu alamıyoruz. Bant alırız. Güzel. Kaydedebiliriz. Kaydedelim. Okey, buraya kadar gelmişken kaydedelim. Şöyle. Allah Kelvin, ödümü koparttım bak, yine oradan geldin ha. Balta çok güzel oldu ama. Ne var abicim? Tel. Çok güzelsin. Aha. Lamba. Çok iyi. Bunları alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Kırabiliyor muyuz? Aha, kırılacak gibi. Yok, kırılmıyormuş. Balta çok iyi. Bak şuradan yamyam gelmiş. Bu ne? Sıkıntılıya bak. Acayip acayip sesler. Şurada bir kayıt yeri daha var. Bantı ver. Şu kayıt yerini alamıyor muyuz? Oğlum bak gidin, sizinle uğraşmak istemiyorum. Elimde modern balta var ha. Haberiniz olsun. Sataşmayın bana. Tamam, güzel. Reçinenin şeyinden topladık. Şu C dört tuğlaları, tuğlaları alamıyor muyum ya? Bir dakika canım. Bir tane cam bas. Oğlum bu ne olmuş benim envanterim böyle ya? Felaket bir envanterim var ha.
C dörtleri alamıyoruz. Pekala. Bunu patlar mı lan vursam? Patlamıyor. Şunların içindeki şeyleri alalım. Anakartları alalım. Tamam. Enerji içeceklerini ver. Bak bu hesapta yok daha. Bunları çıkacağını tahmin etmemiştim. Alın gidin. Molotof da yapabiliyoruz. Pekala. Bu ne lan burada birisi? Lan git lan. Git lan başımdan. Bak taş atıyor. Taş attı kaçtı, gördün mü? Bunlar zaten böyle kalmıştı. Pekala şu el fenerine bir gidelim hadi. El fenerini gösteriyor zaten ünlem olarak. Kelvin'e bak nasıl kaçıyor. Şurada gösteriyor. Yukarıda. Oraya doğru gidiyorum. Hemen bir üst kademede. Ünlem işaretlerine gideceğiz abicim böyle. Ünlem işaretleri önemli. Nerede? Geldim, dibinde olması lazım. O ne lan, sağdan bir ışık daha mı geliyor? Ha yok. Aha da burada. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun ne hale gelmiş adam? Şunun ipini vurabilir miyiz okla? Bekle. Aha vallahi vurdu. <laughs> Nasıl tek attım ama? Evet arkadaşlar. B takımını bul. B takımını ilk e, B takımından ilk kişiyi mağarada bulmuştuk. Bu ikinci kişi arkadaşlar. Üçüncü kişiyi de bulmamız gerek. Artık fenerimiz de var. Şunları ver. Saat var. İşaretlemek için. Tamam, artık fenerimiz de var. Bakın bu güzel aydınlatıyor. Şu anda şey olduğu için. L'ye basınca bu mu çıkacak artık? Aynen, L'ye basınca artık direkt el feneri geliyor arkadaşlar. Şimdi yakmamıza gerek yok. E, mağaralara girdiğimizde el feneriyle lootlanacağız. Sağa sola aydınlatacağız. Bu çok güzel oldu. Hemen şöyle bir haritadan bakalım. Yakınlarda bir ünlem işareti. Evet bakın yukarı tarafta bir ünlem işareti daha var. Biraz uzak ama orası. Oraya da bir gideceğim. Şu sol tarafta bir tane televizyon gibi bir şey var. O ne abicim, onu hiç bilmiyorum. Bir ona yanaşmayı deneyeceğim. Sol tarafta bir televizyon işareti var. Bir bakalım neymiş. Bu bölüm böyle biraz loot bölümü oldu. Güzel oldu aslında. Evet, ünlem işaretine yaklaştım. Yolda gelirken herhangi bir yamyam, ekstra yamyam kampına rastlamadım diyecektim. Hepsini zaten gördük videoda, bak şu. Boş yapıyor bak, gördün mü? Kaçtı gitti oradan. Vik vik bağırıyor. Onu görünce aha da burası. Hadi bakalım. Şurayı bir kazalım bakalım abicim. Bak şimdi ya şu şeyi bir bırak be artık. Heh, elimize kürek almışız. Ver abi. Zırhım nasıl ama? Koluma bir baksanıza. Çok fena zırhım var ha. Şöyle. Açıyorum abi. Oğlum ot geldi ağzımın içine. Bu ne ya? Heh. Aç abicim.
Küçükken böyle çok çalışmadık köyde. <laughs> Çok çalışmadık. <laughs> Yalan bile söyleyemiyorum ya. Küçükken köyde böyle az çalışmadık diyecektim. Küçükken böyle çok çalışmadık köyde oldu. Doğrusu da o arkadaşlar. <laughs> Küçükken. Oğlum bu niye gelmiyor? E bu tarafa doğru değil mi lan mezar acaba? Aha, bu tarafa doğruymuş. Ay. Geliyor vallahi. Hop. Bitti burada ucu. Öbür tarafa doğru. Of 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 of. B takımını bul. B takımının üçüncü üyesi de buymuş arkadaşlar ve bize bakın. Efendim görmüş olduğunuz gibi artık bir pompalı. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hocam B takımından kim kaldıysa hepsini buldum. Adamı buraya gömmüşler ya. Şuraya bakar mısın? Pompalı nasıl? Oğlum fena lan bu pompalı. Bu pompalı var ya. Bu pompalı başka pompalı arkadaşlar. Bu hoplatacak bütün rakiplerimizi. Bu şahane oldu. Evet. Bu var ya bu. Bu bambaşka bir şey oldu. Bununla artık benim giremeyeceğim ee, mağara yok abicim. Bununla giremeyeceğimiz mağara yok. Şimdi şu base'e bir geri dönelim. Pompalıyı da bulduk. Güzel oldu. Artık e, yeni mağaralara girmenin vaktidir. Fakat bu bölümde girmeyeceğiz. Base'de birkaç tane böyle hani koltuktur, masadır, sandalyedir, onları biraz eksik yaptık. Onları bir tamamlayalım. Ondan sonra bir bölüm sonu verelim sevgili arkadaşlar. Evet, benim mekana doğru yaklaştım. Bu arada e, bir tane yatak var. Yatak yapmak istiyorum ama ona deri istiyor arkadaşlar da. Hangi hayvanın derisini istediğini bilemiyorum. Normal geyik derisi istiyorsa o kolay. Direkt geyik bir tane avlarız. Şu ne lan? Şurada bir şey var. Şu ne? Ha, ağaçmış ya. Kötü renderlanmış bir ağaçmış arkadaşlar. Birkaç tane meşale yapmak istiyorum. Evin sağına soluna. İç kısımlarına birkaç tane işte sandalyedir, yataktır, masadır. O tarz şeyler yapmak istiyorum. Bu arada çubuğumuz yok bizim. Şuradan çubuk da alalım. Kelvin'in topladığı çubukları. İçeride çünkü sandalyeye, masaya çubuk gerekli olacak arkadaşlar. Orada yorulduğumuz zaman dinlenebiliyoruz. Ee, yiyeceklerimiz yeterli. Ee, yani balık yakalayamayacağız kış geldiği zaman. Şimdi kışı düşünüyorum ben. O yüzden mesela kışın... Dursana şuradan zipline'ı kullanalım. Kışın birazcık böyle balık sıkıntısı çekeceğimiz için böyle kuru yiyecekler stoklamamız lazım. Onu da zaten mağaralara girip çıktıkça veya yamyam kamplarına baskın yaptıkça oradan stokluyoruz. Oğlum şu sistem çok güzel ya. Hop geliyorsun buraya. Tamam, şimdi şunu da bir yap. Buraya e, yolda bulduğum çilek tohumlarını ekeyim ben.
Şöyle. Şuraya ekemiyor muyuz? Aynen. Abicim ne bu? Ağaç çileği. Gönder. Kışın bunları yeriz. Bu ne abicim? Yakı otu. Geç. Ağaç çileği. Tamam. O ağaç oluyor çünkü abicim diğeri. Şimdi şöyle yapalım. Gelelim defterimize. Buradan bakın yatak. Yatağa ne istiyormuş? Hayvan derisi iki tane istiyormuş. Bende iki tane hayvan derisi var arkadaşlar zaten. Şöyle bir içeriye gireyim. Yatağım e, neresi olsun? Hemen şöyle merdivenin altı olsun. Tamam mı? Merdiven ya da şöyle kenarda mı olsun ya? Girişte olsun. Şöyle. Hemen girişte benim yatağım olsun. Şöyle koydum. Kapıyı zorlamıyor değil mi? Tamam. Çubukları koy abicim. İki tane ip, iki tane hayvan derisi, iki tane şey istiyor. E, bant istiyor ama önce eksik olan parçaları koymamız gerek. Şundan da iki tane istiyor. Getir. Şöyle. Aa, koyamıyoruz. Niye? Bir dakika. Şu büyüklerden koysak. Niye koydurtmadı lan onu? Hayda. Önce çubukları bitir diyor galiba ya. Umarım öyledir yani. Tamam. Çubuk almaya gidiyorum o zaman. Allah bacağım. Suyun içine ayarlayamadım kendimi. Önce çubukları dolduralım. Herhalde sırayla koymak gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra yatağımız olsun. Artık mesela oyunu kaydedeceğimiz zaman dışarıda kaydetmemize gerek kalmıyor. İçeride kaydedebiliyoruz direkt. Sanırım herhalde orada yatıp uyuyunca enerjimiz de çok daha böyle full şekilde uyanıyorduk diye hatırlıyorum. Ama emin değilim, dediğim gibi çok çok önceden oynamıştım oyunu. Dener görürüz. Bir de şu evin yan taraflarını kapatmamız lazım ha. Onu da bir yapalım bu videoda. Bu bölümde daha doğrusu. Evet, geldim abi. Şöyle yatak burada değildi. Üst kata çıktık yanlışlıkla. Ekle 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 ekle. Ne istiyor? Odun istiyor şimdi bak. Önce yatacağımız yeri yaptırdı. Şimdi bundan. Şöyle. Oh. Mis. Tamam. Hayvan derim zaten var. Şimdi yine odun istiyor. Şey, küçük çubuklardan istiyor. Bakın örüyoruz. Tamam. Son gidip gelişimi yapıyorum. Geldim abi yatağa. Şu baş kısmını yapıyoruz. Tamam. Şöyle bir, şöyle iki. Mis gibi yatak. Bak bir şey diyeyim mi? Kapıya engel oluyor mu? Yok. Kapı zaten bu tarafa açılıyor. Harikasın. Tamam, çok güzel oldu. Burada bir kay- kaydımızı alalım. İlk yatak kaydımız arkadaşlar. <laughs> Tamam, güzel. Şimdi balkonuma balkonuma birer tane bir masa ve bir sandalye koymak istiyorum. Aa, bende şey var mı? Bir dakika. Geyik, e, yine deri var mı? Var. Bir dakika abicim. Lan oğlum bir bırak şunu. Halımız olmasın mı ya? Kilimimiz olmasın mı evin içinde? Bak. Yataktan inince şöyle ayağımızı yere mi basacağız? Hop. Al. Oğlum on numara mekan dizdim ha. Yemin ederim on numara mekan dizdim. Şuraya baksana. Başka ne var abicim koyabileceğim oraya? Avbaşı hatıra askısı. Yemin et lan. Onu nereye asacağız ki? Şu şuraya bir yere koy. Koyuluyor oraya bir yere. Heh. Buraya av başından kaplumbağa başı. <laughs> Yatağımın başında kaplumbağa başı var arkadaşlar. Güzel. Evin içini dekore etmeye devam ediyoruz. Efendim. Koltuğa altı tane deri istiyor. Yapamıyoruz. Heh, duvar meşalesi. Gel. Bak bu önemli işte. Gece olduğu zaman ortamı aydınlatacak olan şey bu. Geçsene oğlum, ne yapıyorsun? Şöyle bir duvar meşalesi. Şöyle iki. Ne kadar var bizde bez? on üç tane var. Güzel. Bekle. Işıl ışıl olacak burası. Hocam şöyle üç. Getirdin buraya. Bir tane de şöyle koydun. Evimizi güzelleştirelim. Bu niye buraya koyulmuyor yine? Tamam. Bir tane de şuraya. Hop. Yak. Sonsuza kadar yanıyor arkadaşlar. Bunlar bitmiyorlar hiç. Tamam. Gece olduğu zaman artık etraf aydınlık görünecek. Sanki şu ortaya bir tane daha lazım be. Şuraya bir yere. Aynen. Tamam. Ve tabii ki kulemize hemen şöyle buraya da koyuyorum abicim. Ver. Niye koyamıyorum? Aha. Lan hayır hayır. <laughs> Tamam, orası da yansın. Güzel. Bir tane de bu tarafa koyalım. Arka tarafını çok görmüyoruz nasıl olsa. Pekala. Evin alt tarafına da koymayı deneyeceğim. Allah. Heh, canım gitmedi, güzel. Şöyle şu girişe de koyalım arkadaşlar birer tane meşale. Karanlık olduğu zaman bayağı aydınlık görünecek artık mekan.
Şöyle. Yapıştır. Yapıştır. Güzel. Daha fazla harcamayalım. Şimdilik yeterli. Bir tane de şuraya koyayım mı be? Canım istedi çok. Çok canım çekti. Tamam. Bana odun ver. Bu mu odun? Aynen bu odun. Şimdi. Şuraları örmeyle bir başlayalım. Doldur abi. Artık ev uzaktan bakıldığında daha güzel görünecek. Ulan bu eve ne, ne emek verdik be bu eve. Oyunu bir kaydedemeyip de bir yanlışlıkla kapatsaydık da şu ev bir gitseydi ya. <laughs> Doldur abi. Doldur. Çık buradan, devam. Devam. Hop. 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 Şahane bir ev oldu ya. Dışarıdan bakınca var ya, gece çok güzel görünecek. O meşaleleri yaktık. Birkaç tane daha böyle bez parçası bulursam meşaleleri hani yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evin her yeri ışıl ışıl olacak gece. Bir de gece manzarasını size gösteririm ben. Şimdi şu ortadaki şeyleri kaldırırsak burası da giriş katı oluyor bu arada. Hatta şurada bizim bezimiz de var değil mi? Aynen bak, burayı açık bırakmıştım bilerek ki. Hop böyle her seferinde bezi alabilelim diye. Doldur. Doldur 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 doldur. Ör abi, ben içeride kalmayayım da. Böyle örüyoruz ama. Son yeri dışarıdan öreceğiz. Unutmayalım onu. İçeride kalmayalım. Şöyle güzel. Şurayı da bir doldur da ben bir geçebileyim oraya. Tamam. Fullemeye gerek yok şimdi zemini. Şöyle. Mis gibi oldu oğlum. Aşırı dayanıklı. Gerçi bina hasarı şu anda aktif değil de. Kışın geldiklerinde çok saldıracaklar. Ama pompalımız var. Zipline'ımızla direkt geçeriz. Normal tabancamız var. O zamana kadar Virginia gelir. Virginia da biraz savaşır onlarla. Gerçi Virginia'ya da bir silah vermemiz gerekecek o zaman ama bizde tek silah kalacak. Hallederiz ya bir şekilde. Kapat. Son kenar kaldı. Son bir söyle sol tarafı halledersem o iş tamamdır. Olur abicim. Boyum yetmiyor. Şöyle çıktım. Oğlum hem kemik zırhımız var hem ürkütücü zırhımız var. Her şeyimiz var abi. Bize kimse yaklaşamaz bu ormanda bak. Ben söyleyeyim. Şöyle. Hop. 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 Hadi bakayım. Son yeri kapatmayacaktık. Benim giriş çıkışım olsun diye. Hatta kapatsak bile şey yaparız. Nedir onun ismi? Kapı yapar yine çıkarız buradan ya. Oraya koyamıyoruz. Şuraya koyabiliyor muyum lan? Aha. Vallahi koydum ha. Aha. Tamam.
Burayı kapı yapayım mı ya? Göstermelik altta bir kapısı olsun arkadaşlar. Kötü görünmesin. Ya göze daha güzel görünsün daha doğrusu. Kötü görünmesin derken. At şunu. Aç. Tamam. Tamam. Oo. Manzaraya bak manzaraya. Direkt bizim base'e açılıyor burası. Şöyle. Ver abicim. Koy abicim. Hop. İşte şimdi bir eve benzedi. Değil mi? O taraftan bir bakalım mı? Aynen de öyle. Şu alt tarafları açık mı kalmış lan? Yo, gayet güzel. Pekala, burası artık bölüm sonu olsun. Meşaleler şimdiden belli olmaya başladı. Arkadaşlar bu bölümde zipline'ımızı yaptık, evimizi geliştirdik, yatağımızı, halımızı yaptık ve gittik pompalımızı bulduk. Ekstra el feneri bulduk ve birkaç kampa yine baskın yaptık sevgili arkadaşlar. Sen çalışsana lan. Sopaları al, tutucuya doldur. Oku bakayım şunu. Anladın mı? Anladın anladın. Hadi kolay gelsin sana. Evet, burası bölüm sonu oldu. Sevgili arkadaşlar, yeni bölümde görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.